Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen şöyle yeni tur deyip başlayalım. Bugün yine zombi moddayız. Zombi modumuzda birçok yenilikler var. Öncelikle Molotov. Bir Molotov alırım. Ee, Molotof'tan sonra el bombası iş yapar mı bilmiyorum. Bir de şu bizonu alalım. Zombiler on kişi, biz üç kişiyiz. Bende sadece iki asker var. Şu Molotof'u bir denemek istiyorum. Abo yanan. Yanıyorlar. Bu arada zombilere güncelleme falan gelmiş herhalde. Anam anam anam. Oh birader birader. Oy arkadaşlar çok fena arada aldılar. Ee, bu arada biliyorsunuz en son iki zombi videomuzda bayağı bir beğenilmişti. Ben de hemen dedim ikinci zombi videosu çekeyim ve güncellenmiş hali bu bu arada. beş bin yüz liramız var şu an. Zırh mır ne buluyorsak yine bir kör oluyorlar mı acaba onlara ya? Her şeyi alalım. Silahımızı unutmayalım. U M P ile bir deneme yapalım. Şöyle bir kör atacağım onlara. Şu, genelde şuradan geliyor. Şuraya bir kör sallayalım. Bu mekanlarını la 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 la. Ay. Neyse yeni tur diyelim. As bizim askerler ölür zaten. Baba nasıl bizim askerleri öldürüyorlar. Hemen. beş yüz lira. beş yüz liraya ver bunu ver. Ne yapayım? Para yok. Evet şimdi. Yani dediğim gibi bayağı bir güncelleme gelmiş. Şu kapının önüne direkt şu gelişine ölün. Bu arada öldük. Kimsiniz oğlum? Ben şuradan bir pompalı. Oğlum kim beni öldürüyor? Uy, gelişine. Bu arada zombiler hep yürüyor. Yani biz ölüyoruz ama onlar ölmüyorlar. Hep yürüyorlar. Bu arada kör oluyorlar şu an, beni görmüyorlar. Allah kahretsin, görüyorlarmış. E, bunların herhalde şeyi az sürüyor. Dakikası daha az sürüyor. Bilmiyorum. Tamam, yeniden başlat, yeniden başlat.
Bu arada sizin de yorumlarınızı bekliyorum yine. Oynamak istediğim silah. Genelde bizon çok iyi çünkü altmış dört mermisi var. Aslında direkt zombilerin doğduğu yere baskın yapmak lazım da işte. Oo, gelişe bak. Aa, nasıl öldürüyorsun? seksen dört vurdum ya. Yeniden başlat. Zombi mod gerçekten çok eğlenceli. Bu arada adamın skinine bakın. Silahtaki. Çok eğlenceli olduğundan dolayı bayağı seviliyor. Bu arada değişik silah alalım. Hep biz onunla oynamayalım. Bizden sonra şu silah da yeni gelmiş. Yani güncellemeden sonra gelmiş. Direkt üstlerine basalım zombilerin. Biraz dikkatli oynayacağım. Bu arada arkadan da bizim adamları öldürmesinler. Bu arada zombiler zor da yani. Çok zor da diyeyim hatta. Direkt tek atıyor. Var diyeyim. Bak direkt yürüdüler. sekiz ve on oldu. Oha. Ananı oy, arkadan çok fena geldi. Bu arada hiç görmedim yani. Zombiler bayağı iyi. Zombileri çok fena şey yapmışlar. Zorlaştırmışlar. Ben de üstüne zor mod dedim. İyicene sonra bizim adamlar da öldü zaten zombi kişi. Yani gerçekten bayağı zorlamışlar yani. Ve bizim eski silahı ver. İlk videoda da bu silahı kullanmıştım. Bayağı iyi bir silah. Hadi sen de gidelim. Oy, kaç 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 kaç. Öldürdüm lan hepsini. Helal. Bizim adam hepsini öldürmüş. Zombilerin mekanına baskın yapacağım arkadaşlar. Doğduklarından itibaren direkt ölecekler. Oo. Oy şey oluyorlar başta bir. İninden çık bakayım. Oy. Tara lan tara.
Abo, aha, zıplamaları görüyor musun? Son anda vurdum arada. Son anda indirdim yani. Öldük. Ay, uy, son bir can mı ne? Kaç canım var? üç. Kaçırdım. Güzel. üç canla oynuyorum şu an. Lılılılı. Mekanınızdan çıkın bakalım he. Çıkan ölür. on beş bin lira var arkadaşlar. Ben bir gideyim. Gerçi on dokuz saniye varmış, gerek yok. Tek atıyor bu, çok güzel bir pompalı. Baya güzel bu arada. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel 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 gel. Ona lan bizim adam arkada değil miydi? Lan var ya, arkadasın ama beni korumadı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. İnsanlar kazandı, biz kazandık, güzel. Tamam. Şimdi şuradan geliyorum şuraya, ver bana şunu. Oy. Bakın şimdi. Bunu aldığınızda ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şu yukarı çıkıyorsunuz. Şuraya. Şöyle oturuyorsunuz abi. Tamam mı? Oturuyorsunuz. Açıyorsunuz silahı. Hatta hat, oğlum ne yapıyorsunuz lan? Şşt. Bizim adamı araya aldılar onlar. Affetmiyorlar arkadaşlar, affetmiyorlar. Bu videoyu beğenirseniz bir dahaki zombi videosunda zombileri full yapabilirim. Çok zor olur ama bir denerim. Bizim adam şu altta mı? Hop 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 hop. Elimdeki silah iyi bir silah. Lan! Ama kendi kendine ne yapıyorsun? Kendi ne yapıyorsun kendine? Oğlum alttan benim adamı öldürüp geri mi geldiniz? Arada gerçekten şimdiden çok zor. Tek ben mi kaldım? Aynen. kırk saniye dayanırız. Sıkıntı yok. Dayanırız. Bir alt bir üst. Abo. Mermi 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 mermi.
Mermileri aldık. Gelen ananı satayım. Arkadaşlar dönemedim. Vallahi dönemedim. Dönemedim, dönemedim. Son yirmi saniyede zombiler aldı. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Daha hala biz öndeyiz. Şimdi bir de ver abi şuradan bir A K. Armor marmor. Ver baba bombalı A K'yi. Şimdi onlar düşünsün. Başta bir şuraya bakacağım. iki yüz vuruyor arkadaşlar. Bu arada öldüm herhalde. Hadi bakayım. bir, iki, üç. Lan! Uy arkadaşlar son iki mermi üç mermiyle ne indirdim vallahi var ya. Yoksa ölüyorduk yani. Zombilerin arkada direkt inine baskın yapıyorum. Doğdukları yere. Mermi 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 mermi. Hayırdır oğlum? Ha? Gel lan. Gel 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 gel. O yirmi basar arkada iki iki yirmi iki saniye dayanacağım. Bari arkadan gelen yok, güzel. Bombam kalmadı. Şş, akıllı ol, akıllı akıllı akıllı. Uy. Mermi mermi mermi. Mermi bitti. Neyse biz kazandık arkadaşlar. Mermi de bitti zaten. Evet, burada artık videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, böyle güzel tatlı bir video oldu. Yeni gelen güncellemelerden falan bahsettik. Ve yeni zombiler de gerçekten baya güzel olmuş. Yani baya havalı olmuş. Şuradan bir slow motion ölüm yapayım mı? Slow motion arkadaşlar. Merminin atış sesi. Pat pat. Kafa. Bir de bir bomba. Slow motion bomba.
Oo, bayağı güzel bir efekt. Bir de bir tane daha ver. Güzel. Evet, videomuzun sonuna geldik. Şu zombi arkadaşlarımızı indirip videomuzu bitirelim. Oğlum havada öyle zıplama mıplama bize yaramaz onlar kardeşim. Hepinize teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Sizden güzel bir beğeni bekliyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyorum. Ee, bu arada bu video güzel beğeni gelirse bir sonraki videomuzda daha fazla zombi, yani kendime de daha biraz asker alırım ama daha fazla zombiyle oynayacağıma söz veriyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. iki üç yıl aradan sonra bir video daha sizlere sundum. Gerçekten bayağı güzel oldu ve elindeki silah bayağı güçlü bir silah. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.